Babacığım, sen de beni bırakıp gitme ne olur. Yine beni böyle bir başıma bırakıp gitme. Sen de gidersen dayanamam. Benim için diren.
Zelal Hanım, 5 dakikanız doldu. Lütfen beni zor durumda bırakmayın.
Ben buradayım babacığım. Gözünü açtığında beni gör diye ben burada bekleyeceğim.
Zelal, bak doktor da yapabileceğiniz bir şey yok dedi. Hadi gel inat etme. Eve git dinlen biraz.
Ya kalbi durursa yine? Ya yine fenalaşırsa?
İyi de senin elinden ne gelir ki Zelal? Burada bekleyerek ne yapabilirsin? Hem inan bana Mahmut amca iyi olacak. Bak inan bana. Hadi seni konağa götüreyim. Hı? Bir dakika. Ne yaptın anacığım? Halledebildin mi?
Ananın halledemeyeceği iş mi var oğlum? Hallettim tabii. Aldım o zımbırtıyı, yerine de Zuhal'in filmlerini koydum.
Hay yaşa benim güzel anacığım ya. Sen o CD'yi güzel bir yere sakla. Akşam geldiğimde alırım ben, tamam mı?
Tamam tamam. Neredesin oğlum?
Hastanedeyim Zelal'in yanında.
Ya ayrıl artık şu kızın dibinden. İşine gücüne baksana sen.
Hadi anne hadi, kapatıyorum ben. Zelal ben çıkacağım, işlerim var biraz. Seni de bırakayım mı?
Sen git Ekrem. Ben biraz daha burada duracağım. Sonra geçerim konağa. Söz gideceğim.
Bak söz, tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa hemen ararsın beni.
Sağ ol. Merhaba Fırat.
İyi misin? Sesin pek iyi gelmiyor. Hastanede misin hala?
Evet. Babamı yalnız bırakmak istemedim.
İyi mi?
Bekliyorum. İyi olsun diye dua ediyorum.
Umudunu kaybetme sakın.
Sen bir şey mi diyecektin?
Yangınla ilgili rapor geldi. Buluşup konuşalım diyecektim.
Ne yazıyor raporda? Otel kayıtları da bugün gelecekti.
Buluşunca konuşalım olur mu?
Tamam. Ben birazdan çıkarım. Benim için de değişiklik olur.
Tamam. Avanos'ta buluşalım mı?
Olur. Böyle bir şeyi kim yapar ki Fırat? Babamın da benim de kimseyle alıp veremediğimiz yok ki. Niye evimizi yaksınlar?
Bilmiyorum Zelal. Olayı araştırıyorum. En ufak bir delili dahi gözden kaçırmıyorum. Merak etme.
İyi de neden? Ne istiyorlar bizden?
Öğreneceğiz. Bana güven.
Önce Halit, şimdi de babam. Ben artık çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum.
Zelal. Korkma. Sana zarar gelmesine asla müsaade etmem. Ben yanındayım. Korkma.
Seni daha yeni tanıyorum ama inan senden başka güvenebilecek kimsem yok.
Halit için de, baban için de elimden gelen her şeyi yapacağım.
Şu halime bak. Sevdiğim adamı düğün gecemde kaybettim. Tek tutunabildiğim varlık babam. O da şimdi ölümle pençeleşiyor. Başımı sokabileceğim, sığınabileceğim bir evim bile kalmadı. Ben ne zaman bu kadar çaresiz kaldım? Bu kadar acıya neden katlanmak zorundayım?
Zelal, yapma lütfen.
Ben bu kadar güçlü değilim Fırat. Hayattan hiçbir şey istemedim ki. Sadece mutlu olmayı istedim. Ama beni hayata bağlayan her şey ellerimden akıp gidiyor.
Merak etme. Her şey düzelecek. Göreceksin.
Ben özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. O kadar zor günler geçiriyorsun ki sinirlerin bozuldu tabii.
Bugün nişanlınla da karşılaştık. Pek hoş bir karşılaşma olmadı aslında. Fırat, ben yanlış anlaşılmak, seni zor durumda bırakmak hiç istemem.
Kimseyi zor durumda bıraktığım bir şey yok. Ben sana bir söz verdim. Gerçekleri ortaya çıkartacağımı söyledim. Bunun için yanındayım.
Otel görüntüleri gelecek diyordun.
Görüntülerde bir karışıklık olmuş.
Nasıl yani?
Yanlış görüntüler ulaştı elimize. Nasıl oldu bilmiyorum ama yenileri en kısa zamanda elimize geçecek.
Sen benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Asla.
Bu yangın olayının Halit'le bir bağlantısı olabilir mi?
Bunu nereden çıkardın şimdi?
Ne bileyim. Babam kendi halinde zararsız bir adam. Kimseyle alıp veremediği de olamaz.
Peki babanın olayıyla Halit'in ölümü arasında ne gibi bir bağlantı olabilir ki?
Bilmiyorum. Evimize acımasızca ateşe verenleri de anlam veremiyorum.
Sabırlı ol. Her şeyi ortaya çıkartacağım.
Bugün ben de seninle gelebilir miyim?
Nereye geleceksin?
Ölen adamların evine gidecektin ya. Ben de gelebilir miyim?
Zelal, bu resmi bir araştırma. Olmaz.
Gerçekten ben seni hiç rahatsız etmeyeceğim. Sesimi bile çıkarmayacağım. Lütfen ne olur.
Olabilecek bir durum olsa seni kırmaz evet derdim. Ne olur kusura bakma. Yapamam.
Sen yine de bir düşün.
Zelal.
Bir şey söyleme. Düşün sadece.
Seni hastaneye mi bırakayım?
Bana hala cevap vermedin.
Sen hep böyle ısrarcı mısındır?
Duruma göre. Cevabını bekliyorum.
Cevabımı verdim diye hatırlıyorum.
Ama düşüneceğim dedi.
Ben öyle bir şey söylemedim. Zelal, seni tehlikeye atamam. Benle gelmeyi unut.
Tehlikesi neresinde ki bunun? Hem sen yanımdasın.
Tabii ki ben yanındayım. Ama bu işin aslını öğrenmeden seni böyle bir şeyin içine sokamam. Lütfen anla beni. Amacım sadece seni korumak. Hastaneye gidiyorum.
Tamam.
Zelal yapma böyle.
Bir şey yaptığım yok, tamam dedim.
Ama bana kırıldın sanki.
Gerçekten kırılmadım. Yani sen de haklısın. Sen işini yapmaya çalışıyorsun. Bense durumu zorlaştırıyorum.
Efendim?
Komutanım, bir yaralama vakası var.
Tamam, geliyorum birazdan. Seni mutlaka haberdar edeceğim.
Sevinirim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu sağdaki sokaktan içeri gireceğiz. Sağda ineyim. Teşekkürler.
Buyurun.
Merhaba teyzeciğim. Veysel Sazan'ın evini arıyorum ben. Burası mı acaba?
Oğlum olurdu, geçen yıl öldü. Kimsin, ne istiyorsun?
İzin verirseniz içeri girebilir miyim?
Rahat bırakın bizi. Sustuk, bir şey söylemedik. Defolun gidin artık.
Efendim Ekrem.
Alo Zelal. Hastanede misin hala?
Ben hava almaya çıktım.
Neredesin, yanına geleyim.
Yok yok. Ben konağa geleceğim zaten. Yatarım biraz.
Tamam, bana haber ver olur mu?
Tamam. Görüşürüz. Ne oluyor ya?
Ne istiyorsun lan bizden? Kimsin lan sen?
Veysel Sazan'la ilgili birkaç soru sormak için gelmiştim.
Ne soracaksın abimle ilgili? Öldü gitti işte. Kim yolladı seni buraya?
Vallahi kimse yollamadı, kendim geldim.
Bırak oğlum, bırak gitsin.
Sen karışma ana!
Açın kapıyı! Jandarma!
Fırat kurtar beni!
Zelal! Kıpırdamayın! Bırak o bıçağı! Kaldır elleri! Zelal ne oluyor burada? İyi misin? Ne oluyor burada?
Bu kadın zorla evimize girdi komutanım.
İfadeni komutanlıkta verirsin. Alın bunları. Yine bildiğini okudun değil mi? Senin ne işin var burada? Hem buranın adresini nasıl öğrendin?
Özür dilerim.
Ya adam sana bir şey yapsaydı? Ya ben biraz daha geç gelseydim? Tamam. Gel hadi. Anlat bana her şeyi.
Sağ ol Fırat. Tekrar özür dilerim.
Bir daha bana böyle bir şey yapmayacağına dair söz vermen lazım.
Söz.
Hastanede mi kalacaksın bu gece? Keşke biraz dinlenseydin.
Babamı görmeden içim rahat etmez.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Bu arada telefonum sürekli açık olacak. İstediğin zaman arayabilirsin.
Zelal. Anne.
Anneciğim sizin ne işiniz var burada?
Burada böyle aç aç kalmana gönlüm razı olmadı. Börek yapıp getirdim.
Teşekkür ederim. Niye zahmet ettiniz?
Zahmet olur mu annem? Bak Sait'le biz burada bekleyeceğiz, tamam mı? Sen ne zaman istersen seni de alıp konağa gideceğiz. Azıcık dinlenirsin.
Önce babamı görelim. Sonra gideriz konağa, olur mu?
Tamam. Zelal. Komutanla konuşuyordun. Dışarıdan mı geldiniz?
Hı hı. Halit'le ilgili bir konu vardı da.
Hayırdır?
İçeri geçelim, ben anlatırım sonra.
Hadi madem. Allah Allah. Ben şu kapları mutfağa bırakayım.
Ben de su içeceğim.
Hayırlı akşamlar kızlar. Ne yaptınız?
Bir şey mi istediniz?
Şu kapları koyuver yerine.
Bana bir bardak su getirir misin Afet?
Hemen gelin abla.
Firnaz. İyi misin sen? Yüzüne ne oldu?
İyiyim ben.
Kızım, ne oldu sana?
Benim teyze kızının da tansiyon düşüklüğü var. Düşmüş evde bayılıvermiş. Burada da düştü tansiyonu.
Ya ben de ayran yaptım tansiyonuna iyi gelir diye.
İyi madem. Geçmiş olsun ya.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Pirnaz. Günaydın Fırat.
Günaydın Zelal. Dünkü olayla ilgili ifade vermen gerekiyor. Şahıslar hala nezarethanede.
Yok, ben şikayetçi değilim. Olay büyüsün istemiyorum.
Adam senin boğazına bıçak dayadı. Sana saldırıda bulundu. Basit bir olay değil bu.
Tamam. Ama önce babama gideceğim. Oradan çıkıp gelirim, olur mu?
Tamam, bekliyorum.
Görüşürüz. Hatun Hanım.
Hey Allah'ım, bela bitmiyor ki. Ne var?
Bana hala bir cevap vermediniz.
Ne cevabıymış o?
Selmanlarla ilgili. O konağa neden gittiğinizi hala söylemediniz.
Sus kız sus. Duyacak şimdi biri. Gene başımızı belaya sokacaksın. Yürü git.
Bana cevap vermeden kurtulamazsınız Hatun Hanım.
Sabır Allah'ım ya sabır.
Yani siz şimdi hayati tehlikeyi atlattı mı diyorsunuz?
Bunu söyleyebilmem için birkaç gün daha beklememiz gerekiyor. Ancak durumu tahmin ettiğimizden daha iyiye gidiyor.
Oh, çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun. Yanına girebilir miyim?
Sadece 5 dakika. Buyurun arkadaşlar sizi hazırlasınlar.
Tamam, teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Babacığım, beni bırakmayacağını biliyordum. Sen gözlerini açtığında buradan çıkıp kendimize yepyeni bir hayat kuracağız. Artık hep beraber olacağız. Birbirimizi hiç bırakmayacağız. Canım babam benim.
Zelal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hakan Bey yok mu?
Hakan Bey ayrıldı Zelal Hanım.
Ayrıldı mı?
Evet. Hakan Bey'in yerine göreve siz getirildiniz. Burası da artık sizin odanız.
Kim karar verdi buna?
Ekrem Bey.
Anlaşıldı.
Zelal. Hoş geldin.
Ne demek oluyor bu Ekrem?
Yine ne yapmışım Zelal?
Hakan'ı işten çıkartıp yerine müdür olarak beni atamışsın.
Evet. Odanı da çiçeklerle donattım. Beğendin mi?
Beğenmedim. Hem de hiç beğenmedim. Yıllarca buraya emek vermiş bir insanı sen nasıl işten çıkartıp yerine beni alıyorsun ya? Hayır, bunu benim kabul edeceğimi nasıl düşünüyorsun? Böyle yapacağını bilseydim başka şirkette iş arardım.
Zelal. Bak, yanlış düşünüyorsun. Öyle değil.
Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum.
Zelal bir dinle ya.